Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlere bu tarz standart koldan nasıl tasarımlı kol yaparsınız onu göstereceğim. Başlamadan önce bir yorum yazarsan, like atarsan ve takip edersen çok sevinirim. Takipte kal. Her hafta yeni video geliyor. Bugün Galatasaray kolu yapacağım. Hatta iki tane yapacağım. Size bir tanesini nasıl yapıyoruz onu göstereceğim. Siz istediğiniz tasarımı internetten sipariş edebilirsiniz. Şöyle kırmızı klasik. Ve kolunuzu aynı size gösterdiğim şekilde istediğiniz tasarıma çevirebilirsiniz. Evet, burada da touchpad'imiz. Şöyle. Burada da kırmızı tuşlarımız var ama bunları kullanmayacağız. Biz sarı, sarı tuş kullanacağız. Evet arkadaşlar. Kolumuzun tasarımını değiştirmek için her zamanki gibi kolumuzu ilk önce açıyoruz. Evet, arka kasayı kenara koyuyorum. Evet. Ön kasaya ulaşmak için tam olarak şurada bir vidamız var. Onu açıyoruz. Ve sol tarafta da bir tane vidamız var. Onu da açıyoruz. İç kasayı tamamen çıkartabiliyoruz. Tuşlarınızda herhangi bir sıkıntı varsa kontrolcünüzü böyle açıp neyin bozuk olduğunu kontrol edebilirsiniz. Tuşlar olmuyorsa mesela genellikle şu üzerindeki filmde pislik birikiyor ya da şuradaki silikonlar kırılmış oluyor. Onları değiştirebilirsiniz ya da temizleyebilirsiniz. İç kasamızı kenara koyuyoruz. Şimdi eski kasamızdan şu silikonları çıkarıyoruz. İki taraftan. Bunları yeni kasamıza koymadan önce bir temizleyeceğiz. Mikrofon kablosunu çıkarıyoruz. Şöyle. PlayStation Button'ın silikonunu çıkarıyoruz. Onu da kenara koyuyorum. Touchpad'i çıkarıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz plastiği çıkaracağız. Kasayı komple boşalttık. Şimdi şu çıkarmış olduğumuz plastiği yeni kasamıza yerleştiriyoruz.
Tuşlarımızı çıkarıyoruz. PlayStation Button tuşunu takıyoruz ve silikonu üzerine sabitliyoruz. Lazım arkadaşlar. Tuşları yerleştirdik. Silikonun üzerine birazcık alkol damlatıp temizleyeceğim. Çünkü buraya da pislik girerse tuşlarınız olmayabilir arkadaşlar. Sonra şu silikonu alıp tuşların arkasına yerleştiriyoruz. Bakın. Touchpad'e geçebiliriz. Arkadaşlar touchpad'de bir tane vidamız var. Tam olarak şurada. Dikkat edin kablonuz yırtılmasın. Kabloyu şöyle aradan sokmanız lazım. Bu parçalar bize lazım. Bunları kenara koyuyorsunuz. Şimdi şu taraftan touchpad'i hafif ısıtıp touchpad anakartın altından girip anakartı sökeceğiz ve yeni touchpad'imize takacağız. Evet, sonra dediğim gibi touchpad anakartın şöyle altına girip dikkatlice anakartı çıkaracağız. Şu kadar. Eski touchpad'i kenara koyuyoruz. Şöyle yeni touchpad'imiz. Şu şekil içine yerleştiriyoruz. Sonra eski touchpad'den çıkardığımız parçamızı takıyoruz. Touchpad'i taktık. Yeni kasamızın içine touchpad'imizi koyabiliriz. Şu şekilde. Sonra start ve share tuşlarını takıyoruz. Bunları hep en sona bırakıyorum çünkü <clears throat> bunları koruyan bir silikon yok. Kontrolcümüzün iç kısmını şu şekilde yerleştirebiliriz. Şöyle. Bir de şu tarafta. Kontrolcünün iç kısmını açmak için çıkardığımız vidalarımızı tekrardan takacağız.
Şimdi tekrar kabloları bağlayabiliriz. Sizi şöyle alacağım. Kabloları bağlıyoruz. Mikrofon kablomuz. Şurada bir tane mikrofon kablomuz daha var. Evet canolar, kontrolcümüzü taktıktan sonra son vidalarımızı her zamanki gibi yerleştiriyoruz. Ve son hamlemizde, hayır son hamlemiz değil, yanlıştı. İşte bu. R1 Galatasaray kolumuz bitmiştir. Arkadaşlar, yorumlara bir dahaki videoda ne görmek istiyorsunuz yazın. İmkanlarımız bol. Size elimden geldiği kadar yardım etmek istiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.